Evet sevgili arkadaşlar, Motosiklet Arenası'nın bir yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Otoparktayız, Şişli'deyiz biliyorsunuz. Aslında videoya bir on dakika önce başlayacaktım ama üç yüz altmışın şarjı yokmuş. İçeriye şimdi şarjı taktım onu. Şimdi Martı uygulamamızı açtım. Ben de şu anda ilk kez sizinle birlikte tecrübe ediyorum. Bakalım nasıl bir deneyim yaşayacağız. Bu arada videoya başlamadan önce interkomumu bağladım. Interkomu, yolcu interkomu burada hazır durumda. Yolcuya da buff vereceğim. Hello. Şimdi siz de şahitsiniz ama ben bu yolculuktan para almayacağım. Polis falan çevirse en kötü bu videoyu gösteririm. Müsaite bastık, konumumuza izin verdik. He evet abi ver, vermedik mi? Ne istiyorsun? İzin vermişim işte. Yalnızca her zaman izin ver, Allah'ın cezası. Nasıl olacak? Böyle doğrulacak mı? Fotoğrafı kullan. Kullan. Paylaşıma hazırım. Hadi kardeşim. Nereye gidiyorum? Ha, Taksim. Şişli'deyiz. Diyelim ki Taksim Meydanı'na gidiyoruz. Yok şimdi istemiyorum bir banka kaydetmek. Zaten para istemiyorum. Müsaitim. Bak bazı noktalar kırmızı. Ne demek istiyor yani? Şurada sandalyeyi de alayım oturayım. Neymiş bu ya? Otoparkçılık. İnterkomlarımızı bağladık. Yolcu bekliyoruz. Sizler nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Arkadaşlar kanalımız büyümeye devam ediyor. Trafikte motosiklet nasıl kullanılır serimiz ee, çok beğenildi. O videoyu da lütfen izleyin arkadaşlar. Evet, motosiklet eğitimi almak çok önemli. Eğitim alın. Yol eğitimi ayrıca muhakkak alın. Ama imkanınız yoksa ben kendi bildiklerimi aktarıyorum sizlere. Doğru mu? Doğru mu? Aynen öyle. Muhakkak izleyin. Sizlere bir şeyler katacağından eminim. Beğenmezseniz para almayacağım. Dedik ve beklemeye devam ediyoruz. Şimdi bu kırmızının içerisinde olmam ne yapıyor yani? Bozuyor mu işi? Tabii çok tehlikeli bir şey. Ha bu arada Ducati ile şey yapacağız. Yolcu alacağız. Eğer daha önce martı tag kullanmış bir yolcuysa sanırım böyle bir motosikletle yolculuk yapması onu şaşırtacak.
Ya bizi çekmeseydin ya.
Çekeyim ya, bir şey olmaz. He? Sen gördün mü kendini videoda? Bekleyişimiz devam ediyor. Şimdi şey yapacağım. Martı Tag diye bir uygulama var ya. Yolcu taşıyorsun.
Evet.
Biliyor musun onu?
Evet.
Bu motorla yolcu taşımayı deneyeceğim bak. Açtım şimdi taksimetre gibi.
Niye senin işin yok mu?
Ben bunu takipçiler için deneyeceğim. İnsanlar merak ediyor. Geçen yolcu olarak bindim Martı'ya. Motorla beni aldı getirdi buraya.
Tamam.
Videosunu da koymuştum. İnsanlar çok beğendi, izledi. Bu sefer de sürücü olmak nasıl bir şey?
Ya taksiciliğe benziyor işte, uğraşırsın.
Ya şey bir şey, riskli. Polis ceza falan yazıyor. Korsan taksi gibi yirmi bin lira ceza yazıyor.
Oo, bir de motorunu alırlar elinden.
Alıyor, bağlıyor da. Ben para almayacağım.
Anlatamazsın ki.
Ve videosu var, göster söyleyeceğim. Diyeceğim abi bak <laughs> almadık para.
Şimdi çağrı mı bekliyorsun?
Çağrı bekliyorum da hareket yok.
Olur.
Bu, sa bu saatte olmazsa ne zaman olacak ya? Acaba başka bir yer mi seçsem ya? Nereye gidiyorum? Etiler'e gidelim, tamam. Ha, bunu yazdığın anda açılıyor. Otomatik yapmışlar bak. Tık tıkladım. Otomatik. Şuralar niye kırmızı acaba?
Yoğun olduğundan dolayı mı acaba?
Ha, doğru söylüyorsun bence de. Evet evet, yoğunluktandır bu. Ben dedim cuma akşamı yakalarız. İlk beş yolculuğa dört yüz T L akaryakıt kartı veriyormuş. Ödüller varmış. Ödüller neymiş? Martı scooter veriyorlarmış. Yenilenmiş Martı scooter hediye ediyor. Sabah yedi on arasında yapılan her bir tag yolcu otuz puan. Diğer saatler on puan. Yolculuklar farklı yolcularla yapılmalı. Bir de para, benzin veriyor işte. Biraz da Bakırköy deneyelim. Bir de Bakırköy yazdım. Bence güzel güzergah.
Yani
Çünkü yol üstündeki yerleri de bana vermesi lazım.
yani.
Merter, Fatih, Zeytinburnu.
Tabii tabii tabii.
Ya Kadıköy'e de ben gitmek istemiyorum.
Değil mi? O da var.
<laughs> Ya bir de kask köprüden falan geliyor. Ben diyorum ki hani şehir içi olsun en azından. Şey kask sadece var yani. Enteresan. Yani bu saatte böyle yüz tane çağrı gelmesi lazım normal. Hadi bir daha deneyelim. Taksim deneyelim. Taksim güzel. beş dakika daha bekleyeceğim. Olsun. Önemli değil. Aha geldi. Nereye istiyorsa götüreceğim bunu. Ataşehir'e istiyor. dört dakika Google Map. Abi yapacak hiçbir şey yok.
Bakalım hayırlı olsun.
<laughs> Aynen. Sağ ol. Efendim merhaba.
Benim küçük bir valizim var ama biraz acelem olduğu için motorla tercih ettim. Küçük bir valizle nasıl gidebiliriz ya da gidebilir miyiz acaba?
Yok hanımefendi gidemeyiz. Çok tehlikeli olur. Oldu, iyi günler. <laughs> Bavul, bavulum var diyor. Bavulumla gidebilir miyiz diyor. Acelem var o yüzden motor seçtim diyor. Manyak mısınız kardeşim ya? Bir de ben Beyoğlu'nu Taksim'i seçtim. Ataşehir ne alaka ya? Bilmiyorlar. Motosikletin ne olduğunu bilmiyor insanlar. Aha geldi geliyor. Ya Kadıköy geldi gene ya. Tamam gideceğim. Kadıköy'e gideceğim ya. Hızlıca gider gelirim. Hadi bakalım. <laughs> Evet. Benim içeride kameramı versene şarjdan. Ver ver çabuk. Hadi görüşürüz. Kadıköy'e gideceğim. Sadece kaska binmeyi yani maalesef şey yapacağız. Zehir bile parayla, mutluluk nasıl bedava olsun. Evet, oturuş pozisyonumuzu hatırlıyoruz. Kaç? yirmi sekiz kilometre range. Her türlü gider geliriz. yüz altmış liraymış normalde bak bu şimdi götüreceğim şey. Ben para almayacağım. Ha, bir teşekkür atar belki YouTube'dan. Öyle olabilir. Öyle olabilir. O yasa dışı da değil. Bir teşekkür atar. Anasını sayısı. Ya bu iş zor bir iş ya bu arada arkadaşlar. Hop tamam gideceğiz böyle. Hop. Hadi bakalım. Evet, trafikte nasıl video <laughs> motosiklet kullanılır videomu izleyen arkadaşlar bu videoyu izlemesin. Ya bu işin böyle işte bak böyle bir stresi var yani. Motosikleti nasıl kullanacağına dikkat edemiyorsun bence bu Martı Tag'da. Yani yolcu bekleyecek mi? Nerede? Ne olacak? Asla tavsiye etmiyorum sevgili arkadaşlar. Yani kuryelik gene biraz daha iyi. Bir de burada insanla uğraşıyorsun. Arkana bindiriyorsun. Şimdi kaç kilo birisi binecek? Nasıl birisiyle yolculuk yapacağız belli değil. Yayalara yol vermeye devam ediyoruz. Buna da veriyoruz. Kadın erkek ayırmadan veriyoruz ha. Evet bakalım. Nerede? İleride sağda. Nasıl birisi acaba? Nasıl anlayacağız ki? Az bir şey kaldı.
Alo, selam. Tamam, gör, gördüm Kuveyt Türk'ü, geliyorum motorla. Merhabalar.
Merhabalar. Ee, kırk üç on yedi.
Ha, şifre gireceğiz değil mi abi? Şimdi şöyle ben...
on yedi.
Tamam abi bir saniye. Ben ilk yolculuğumu yapıyorum. O yüzden çok da bir şey bilmiyorum.
Efendim?
İlk defa yolculuk yapıyorum.
Ha, okey, tamam.
Adresteyim. Heh, tamam. Kodu gir. kırk üç on yedi. Tamam. Nereye gideceğiz abi?
Ee, Fenerbahçe Fen Kafe.
Tamam. Fenerbahçe'ye kadar gideriz. Sonrasına bakarız ya.
Ee, şey diyeceğim, e, size ben direkt I B A N'dan göndereyim şu anda.
Yok abi, I B A N'dan şimdi bana para gönderme. Ben senden para almayacağım. Ama sadece bir şey istiyorum. Şu anda kayıtta bunu paylaşmak istiyorum. Problem olur mu?
Ha, okey, tamam. Yani
İçinden gelirse sonra YouTube'dan teşekkür atarsın bana. Orada
nasıl yani? Benim şarjım biter birazdan. O yüzden şimdiden ödeme yapsam bir
yok, ben para istemiyorum abi senden. Hatta şunu sana hediye ediyorum. Benim bir YouTube kanalım var.
okey.
Orada insanlar merak ediyor tagı nasıl olduğunu.
Hmm.
Ben de onun için bu deneyimi paylaşıyorum. Buyur abi, bunu kafana tak tertemiz. Evet, Motosiklet Arenası YouTube kanalımı size takip eder misiniz?
Ben aslında beni Taksim'e bırakabilecek birini arıyorum şu anda da.
Tüh.
Taksiler durmuyor.
İşiniz zor. Martı Tag diye bir uygulama var belki.
Mar- Martı üşüyorum ben. Bacaklarım yara içinde zaten.
Haklısınız, mantıklı. Biz hazır mıyız abi?
Abi.
Biz hazırız. Evet. Neymiş YouTube kanalımızın ismi?
Aa,
Motosiklet Arenası.
yani biz bunu söyleyip gidebiliyoruz öyle mi?
Hayır hayır, beni YouTube kanalından takip edin diye rica ediyorum sizden.
Ha tamam, ben taksi gibi düşündüm.
Yok yok değil. <laughs> Abi şunu da bağla sana zahmet. Bravo. Tamam, motosiklete soldan bineceksin. Fenerbahçe'ye doğru gidiyoruz. Evet, gelebilirsin. Hazırsın.
Hazır. Sağ ol.
Aynen, cepleri falan kapat abi, bir şey düşürmeyelim. Şuradan karşıya geçeceğiz artık. Dizlerini sıkarsın olur mu? Dizlerini kapat. Aynen. Duyuyor musun beni abi?
Ha, şu an duyuyorum, evet.
Harika. Aynen abi, dizleri kapamaya devam. Aynen.
Ben de mikrofon var galiba.
Aynen, sende de mikrofon var. Daha önce ben bir kere yolcu olarak bindim Martı'ya. Onu da videoya almıştım. İnsanlar çok merak ediyor. Dedim bir de sürücü olarak çıkayım. Ama çok te- çok tehlikeli abi. Yanlış bir şey yapıyorsun bence, biliyor musun? Yani gerçekten ben yolcu olarak bindiğimde de gerçekten kullanan arkadaş biraz zayıftı yani. Bir de şöyle bir şey var. Kasklar ne olduğu belli değil. Doğru mu?
Efendim?
Kasklar falan birazcık şey oluyor, dandik oluyor.
Genelde evet. Yani bazen kasksız bile gelebiliyorlar ama hızlı yani sonuç olarak.
Hızlı tabii.
İstanbul trafiğinde çok iyi bir alternatif oluyor. Bir de taksiciler de almıyor bize.
Öyle. Ya bu taksiciler aynen. Eskiden Scotty vardı, ona benziyor bayağı. Biliyor musun onu? Normalde eldiven yok, bir şey yok yani. Kadıköy'e kadar Allah'a emanet.
Başka alternatif yok.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Daha önce bu tarz bir motor geldi mi hiç?
Bir kere de çapura denk gelmiştim abi.
He, çapura. Genelde scooter oluyor ama.
Yok, evet. Bu motor.
Evet evet.
Anlamıyorum motorlardan ama
Evet sevgili arkadaşlar, taksi problemi yüzünden de biraz tabii böyle şeyler oluyor. Bakın arkadaşımız da söylüyor. Taksi bulamıyoruz, ne yapacağız diyor. Doğru söylüyor. Normalde buralarda bir yere gidecektim. Bayağı bekledim. Hiç yolcu gelmedi.
ben de bir, bir süredir bekliyorum. on beş dakikadır.
Bir hanımefendi şey yaptı. O da dedi ki bavulum var, beraber gidebilir miyiz? Dedim gidemeyiz yani. Bavul ne?
Normalde kırk beş dakikaya gideriz Fenerbahçe ama motorla abi her yere yirmi dakika, yirmi beş
Doğru. Motosikletler yer hakikaten yirmi yirmi beş dakika ya. Motor merakı başladı mı binmeye başladıktan sonra? Değil mi? Hoşuna gitmeye başlamıştır. Kendin sürmesi daha zevkli ya. Yani emin ol daha az korkarsın. İçinde yoksa da boş ver, boş ver. Biraz, biraz dizleri kapayalım. O çok önemli. Yani başkası söylemez sana ama ağırlık merkezinin ortada buluşması için, dengeli gitmek için dizlerin açılmaması lazım. Ne kadar fiyat yazmıştı sana?
yüz otuz dört T L.
yüz otuz dört lira. Her zaman nakit veriyorsun ya da I B A N'ı atıyorsun.
İBAN'a da gönderebiliyorum. Seçenek oluyor uygulamanın üstünde. Oradan direkt I B A N'ı kopyalayıp gönderebiliyorum.
Eyvallah. Evet sevgili arkadaşlar. İsim neydi abi?
Burak ismim.
Burak'la birlikte yolculuk yapıyoruz. Onu Fenerbahçe'ye bırakacağım. Ee, gördünüz aslında birçok süreci yaşadınız. Riski olduğunu da söyledim. Cezası olduğunu da sizlere söyledim. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Sizlerle birlikte bu işi tecrübe etmiş oldum. Sonunda da tekrar bir yorumlarımı paylaşacağım. O yüzden şimdilik görüşürüz. Heh, gel abi. Evet sevgili arkadaşlar, Burak'la yaptık yolculuğumuzu. Burak, keyif aldın mı abi?
Abi çok iyiydi. Çok hızlı geldik.
Keyfin yerinde, bir sıkıntı yok.
Gayet keyifliydi. Evet.
Güvenli güvenli de geldik.
Aynen.
Tamam. Motosiklet Arenası'na abone olursun.
Tabii ki abi. Hatta şimdi abone olayım.
E, acelesi yok.
Motosiklet arenası değil mi abi?
Motosiklet Arenası aynen öyle.
Tamam şimdi yapıyoruz.
Tamam, çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak dostum.
Ben teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Görüşürüz. Dikkat et yola.
Görüşmek üzere.
El sallayalım gel.
Motosiklet arenası değil mi?
Aynen.
Motosiklet arenasına abone oluyoruz arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere abi.
Aynen.
Sağ ol.
Kralsın, sağ ol. Şimdi interkomumuzu kapatalım. Evet sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Fenerbahçe'ye geldim. Ee, bir şeyi söyleyeceğim. Bir kere ben Bakırköy seçtim, Taksim seçtim, Etiler seçtim. Ne alaka bana Ataşehir veriyorsun, Fenerbahçe veriyorsun? Ya tamamen aslında yolculuk paylaşımı adı altında yalan. Her şeyi algoritmada açmışlar. İnsanlar şey yapsın diye. Para kazansın diye ama şu anda komisyon almıyor olması tabii şeyin, e, Martı'nın enteresan. Bu işten para kazanmıyor. Elime aldı. E, bu işten para kazanmıyor. Normalde Scotty'de yüzde yirmi komisyon vardı her yolculuktan. Şu anda bu para kazanmıyor Oğuz Alper Ökten arkadaşımız. Muhtemelen tabii ki öncelikle data topluyor. Data topluyor. Data topladıktan sonra bu iş tabii ki kar güdecek ama şu an için buradan bir komisyon almıyor oluşu enteresan. Taksicilere karşı vermiş olduğu savaşın güç göstergesi. Biliyorsunuz bayağı adam zaten böyle böyle karakteri bir enteresan bir adam yani.
Bir de şeyi söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Yani şimdi Burak çok iyi bir arkadaş ama tabii ki motosiklete binme kültürü zayıf. Çok iyi bir artçı değil. Bu arada mesela ben amortisörlere iki kişilik mod almayı da unuttum motosiklette. Öyle olunca ne oldu? Ee, arkada kendi şey olmadı yani motosiklet dengesi iyi değildi. Bir yandan da arkaya çok yaslanıyordu. Arkaya çok yaslandığı için ağırlık merkezi çok geri gitti. Ya ben açıkçası bu işten keyif almadım. Muhakkak para kazanmak için yapan arkadaşlar vardır. Saygı duyuyorum. Zaten genel olarak Burak'ın da söylediği gibi hani az yakan ekonomik motosikletlerle bu yolculuk taşımacı paylaşımı değil yani. Burada işte aslında hakikaten bir korsan taksicilik durumu var mı? Var. Benim gördüğüm o. Geçen sefer bindiğimde de onu deneyimledim. Bugün de onu hissettim, deneyimledim. Riskli. Gerçekten canı burnunda. Arkadakiyle de yani insanlar bu işten para kazanıyor ama kötüyü düşünmüyor. O yüzden böyle sıcak para güzel geliyor olabilir ama siz değerli motosiklet arenası izleyenleri, bilgi almak için bu videoya gelmiş olan e, dostlar, ürün taşımacılığı, Trendyol ve benzeri, Getir vesaire, onları daha sağlıklı buluyorum. Ne yaptığım belli, sigortam var, kazandığım belli. Bu iş birazcık böyle canı burnunda, hani gerçekten gideceğin noktaya birini götüreceksen belki böyle yol masrafın çıkar, o açıdan iyi ama onun dışında arkadaşlar bana sağlıklı gelmedi. Bu bölümden böyleydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Sizlerin beğenileri, takdirleri bizim için, benim için çok çok değerli. İnsan mutlu oluyor. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.